Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in yirmi birinci hafta maçında Galatasaray'ın konuğu Konyaspor. Galatasaray Konyaspor'la karşılaşıyor. Bu müthiş mücadele başlamak üzere. Ve maç öncesi kaptan Fernando Muslera'dan takım arkadaşlarına motivasyon konuşması geliyor görüntüye.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Top stada ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Ve Galatasaray'ın on biri. Muslera kalede, kaptanımız Jakobs, Abdülkerim, Sanchez, Şalay.
Ne enerji ama tribünler tezahüratla şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Önlerinde Torreira ile Kaan Ayhan, Barış Alper, Yunus Akgün kanatlarda, forvet arkası Dries Mertens, forvette Osimhen on bir ile Galatasaray ilk on biri. Konyaspor'un ilk on biri geliyor ekranlara. Ve saha dizilişleri geliyor görüntüye. Galatasaray Konyaspor maçındayız. Topun başında Galatasaraylı oyuncu Victor Osimhen var. Santra noktasında düdük geldi ve mücadele başlıyor. Galatasaray takımı başlıyor.
Evet, başlıyoruz.
Sanchez, Olan Şalay, Yunus,
Mertens.
Mertens, Yunus Akgün.
Hareketli bir Mertens.
Mertens vurdu kaleci. Son anda Şurovic.
Muhteşem bir kurtarış. İyi rakibi güzel okudu, iyi de topu güzel karşıladı bence.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Mertens orta. Defans girdi araya.
Nadir bir kontratak şansı.
Aradan bir pas.
Osimhen vurdu, kaleci. Slovic. Bir korner daha.
Gecikmedi.
Victor Osimhen.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Bir köşe vuruşu daha kullanacak Galatasaray. Mertens köşe vuruşunu kullanıyor. Orta içeri. Defans çalış topu.
Konyaspor için kontratak fırsatı.
Sanchez gider verdi pasını Osimhen. Osimhen kaleci. Kaleci Slovic. Slovic.
Yusuf Erdoğan. İleriye oynuyor ve müdahale geldi.
Barış Alper. Res baskı.
Jevtovic.
Jevtovic.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Sanchez.
Gönderdi.
Abdülkerim.
Oo, bu nasıl gol olmadı? Alçaktan sert bir şekilde içeri yolladı. İnanılmazdı.
Muslera için kullanıyor. Muslera.
Şalay.
Şalay. Yunus Akgün.
İnanılmaz bir akın. Taç kullanılacak.
Taç Galatasaray'ın.
Alçaktan yolluyor.
Orta kaleci. Slovic.
Rakibi yoktu. Oğulcan Ülgün. Oğulcan Ülgün. Yusuf Erdoğan. Kaan Ayhan ayağını koyuyor.
Kaan Ayhan pasını
Yusuf Erdoğan. Torreira mücadeleden galip ayrılıyor.
Torreira'nın pası Osimhen. Osimhen.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Osimhen.
Etkileyici adımlar. İnanılmaz hız ama savunma bu sefer izin vermedi.
Barış Alper.
Osimhen.
Osimhen. Barış ve gol.
Galatasaray'ın golü.
Gol gol gol.
Mükemmel bir tamamlama.
Yun Kaan Ayhan. Kaan Ayhan atıyor. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Konyaspor karşısında.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Muslera görüntüye geliyor. Osimhen asist, Kaan Ayhan gol. bir sıfır önde.
Galatasaray öne geçiyor. Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Two added minutes has been indicated.
Vuruş kaleci son anda. Ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğü var Konyaspor karşısında.
Maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf
And there they are. Please welcome our players, everyone.
bir golü Gitti. İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
İlk yarı öne kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahada rahat bir yerleşimi de kimse göz ardı edemez.
İkinci yarıya Konyaspor takım başlıyor.
Gerçekten haklarını vermeliyiz.
Galatasaray attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Galatasaray güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden.
Osimhen. Osimhen vurdu, direkten döndü. Osimhen direğe takıldı.
Atak şansı. Oğulcan Ülgün ayağını uzatıyor. Hemen müdahale etti. Galatasaray tek farklı önde.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Değerli bir fırsat. O atak duruyor. İlerleyecek bir yol buldu.
Osimhen. Osimhen çekti. Orta.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz topu korumakla görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Barış Alper. Barış'ın pası. Osimhen. Osimhen vur lan.
Evet, net bir şekilde faul.
Faul.
Substitution for Galatasaray, number ten, Dries Mertens.
Mertens.
Number forty-five, Osimhen. Coming on the field, number thirty, number nine, Mauro Icardi.
Güzel bir çekişme. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Icardi oyunda. Osimhen'in yerine. <clears throat>
Güzel mücadele etti.
Sesim iyi mi?
Pasını verdi. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Jakobs girer, Jakobs, Jakobs. İsmail Jakobs.
Konyaspor için çok değerli bir fırsat kaçtı.
Torreira.
Neredeyse skor eşitliyorlardı.
Yapma. Offside.
Offside'e yakalandı.
<clears throat>
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Umut Nayir oyuna giriyor. Beklenen bir değişiklik.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor.
Konyaspor'da Umut Nayır oyunda.
Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Substitution.
Muslera offside'dan dolayı serbest kullanıyor.
Kalecide.
Yusuf Erdoğan.
Two added minutes has been indicated.
Icardi. Icardi gidemedi.
Jevtovic.
Ve doksan dakika sona eriyor. Galatasaray bir farkla kazanıyor bir sıfır. Lider Galatasaray namağlup unvanını devam ettiriyor.
Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybeden bir ayıran tek bir gol oldu.
Konyaspor'u da bir sıfırla geçiyor.
Kaan Ayhan maçın adamı seçildi.
Kaan Ayhan maçın oyuncusu oluyor.
Fazlasıyla hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Attığı golle.
Eminim daha büyük bir farkla oynamayı isterlerdi ama bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor. Oyunu iyi kontrol etmekle gelen bir galibiyet diyebiliriz. Bunda yanlış hiçbir şey yok tabii.
And a quick announcement
Evet
Yorumcu
from everybody who
arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Please look at the screen for information on how to find your way.
Herkese mutlu akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.